İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in aday çıkışıyla başlayan kriz nedeniyle Cuma gününden bu yana Ankara'da olağanüstü bir siyasi hareketlilik yaşanıyor. Beşli koalisyon yarın Saadet Partisi'nin ev sahipliğinde tekrar bir araya gelecek. Beşli koalisyon ve İYİ Parti'nin yol haritasının ne olacağına bakacağız. Gelişmeler ve son kulis bilgileri Ankara'dan A Haber muhabiri İlter Yeşiltaş'ta ve son durumu senden rica edelim İlter.
Can Okanar, Beşli Masa'nın yol haritası belli. Yarın saatler on dördü gösterdiğinde Saadet Partisi Genel Merkezi'nde beş genel başkan bir araya gelecekler ve Millet İttifakı'nın yani Beşli Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı açıklanacak. O aday zaten belli. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda diğer dört genel başkan onay vermişti. Evet demişlerdi ve o nedenden dolayı ki zaten İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener masadan kalkmıştı. Yarın gözler bu anlamda Saadet Partisi Genel Merkezi'nde olacak. Yarınki toplantıya İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in katılması beklenmiyordu ki o yönde zaten akşam saatlerinde, dün akşam saatlerinde İYİ Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu'ndan açıklama geldi. Meral Akşener'in beklendiği gibi o toplantıda yer almayacağını ifade etti. Peki bundan sonraki süreçte ne olacak? Yani İYİ Parti nasıl bir strateji izleyecek, yol haritası ne olacak? Bu konu önümüzdeki hafta artık genel merkezde yine Genel İdare Kurulu toplantısı, Başkanlık Divanı toplantıları gerçekleştirilecek ve İYİ Parti'nin yol haritası da birkaç hafta içerisinde netleşmiş olacak. İYİ Parti kimi Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterecek? Meral Akşener malum önceki aylarda Altılı Masa'da olduğu dönemde Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını ifade etmişti. Başbakanlığa talip olduğunu dile getirmişti. Ancak yeni bir süreç yaşanıyor malum muhalefette ve bu süreçle birlikte Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adaylığı yeniden gündeme gelmiş durumda. Genel İdare Kurulu üyelerinden, Başkanlık Divanı üyelerinden Meral Akşener'in aday olabileceği yönünde gelen mesajlar var. Bu parti içerisinde açıkçası konuşuluyor ancak netleşmiş değil. E, bu konuşulurken tabii akşam saatlerinde yeni bir gelişme yaşandı. Hukukçu Ersan Şen, e, İYİ Parti'nin e, davet İYİ Parti'den davet gelirse Cumhurbaşkanı adayı olurum dedi. Bu açıklamasının ardından e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Ersan Şen'le görüştü. E, bir araya gelecek iki isim önümüzdeki hafta içerisinde ve bir istişare yapacaklar bu konuyla ilgili. Ersan Şen e, İYİ Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı olacak mı olmayacak mı? Bu önümüzdeki hafta içerisinde e, belli olacak. Tabii bir yandan e, bu süreç yaşanırken yerel yönetimlerde de sancılı bir sürecin yaşandığını söyleyebiliriz. Neden? Çünkü İYİ Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi ittifak anlamında yollarını ayırdıktan sonra e, yerel yönetimlerde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde yerel seçim sonrası İYİ Parti'nin grup kurabilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi'nden bazı belediye meclis üyeleri İYİ Parti'ye geçmişti. E, bu ayrışma ile birlikte o belediye meclis üyeleri iddia o ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin baskısıyla yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtiler. Bu tabii Mansur Yavaş cephesinde e, rahatsızlığa neden olduğu belirtiliyor. E, Mansur Yavaş'ın bu istifalardan haberinin olmadığı, bu nedenden dolayı e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın rahatsızlık duyduğu ifade ediliyor. Tabii bu rahatsızlıkta e, bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine Kemal Kılıçdaroğlu'na iletildiği belirtiliyor. Kulislerde konuşulanlar bu şekilde. Artık gözler yarına çevrildi. Saat on dörtte Millet İttifakı'nın yani Beşli Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı açıklanacak ve kamuoyuyla paylaşılmış olacak Can Okunar.